Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi bir. Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün diliyoruz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga Bülten başlıyor. H D P İzmir binasına silahla saldırarak Deniz Poyraz'ı katleden Onur Gencer dün tutuklandı. Gencer ifadesinde saldırıyı planlayarak yaptığını, bir ay önce silah aldığını söyledi. Gencer, amacım birkaç kişiyi orada bulabilmekti. Ancak sadece bir kişi oradaydı. Başkaları olsaydı onlara da ateş edecektim dedi. Gencer, keşif için partinin üst katındaki İngilizce kursuna kayıt olduğunu da anlattı. Saldırıyla ilgili ön inceleme raporuna göre Onur Gencer, Deniz Poyraz'ı altı kurşunla öldürdü. Kapısı kilitli olan eş başkanların odasını da kurşunladı. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, bu planlı bir olaydır. Kimlerle nasıl hazırlandığı ortaya çıkarılmalıdır. Katilin bir meczup, öfkeli bir şahıs olarak sunulması gerçeklerin üstünü örtmek için yapılan bir manevradır. Türkiye'de bir kaos yaratılmak isteniyor ve bu saldırıda onun bir parçası dedi. Sancar, Gencer'in kısa sürede adliyeye sevk edilip tutuklanmasını da şöyle değerlendirdi. Gözaltı süresi bir tweetten bile dört gün sürebiliyorken katil birkaç saat emniyette tutulduktan sonra adliyeye sevk edildi. Olayın arkasında neler olduğunu öğrenmeye yetecek bir sorgunun yapılmadığını da avukat arkadaşlarımızdan öğrendik. H D P'nin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş yayınladığı mesajında failleri tanıyoruz, amaçlarını biliyoruz. Öfkeye yenilmeyecek ve demokratik mücadelemizden, barış arayışımızdan asla vazgeçmeyeceğiz dedi. Anayasa Mahkemesi raportörü H D P iddianamesinin kabulünü isterken partinin mal varlığına tedbir konulması isteminin reddedilmesini talep etti. Gezi eylemleri sırasında polisin attığı gaz fişeği sonucu katledilen Berkin Elvan'ın davasında karar çıktı. Sanık polis Fatih Dalgalı hakkında kasten öldürme suçundan on altı yıl sekiz ay hapis cezası verildi. Dalgalı tutuklanmadı, hakkında yurt dışı çıkış yasağı uygulandı. Sanık Dalgalı cezası Yargıtay tarafından onanırsa cezaevine girecek. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile görüşmesine ilişkin açıklama yaptı. Şentop, mafyadan on bin dolar alan siyasetçinin meclis çatısı altında olmadığını söylerken Soylu'nun kendisine isim vermediğini de aktardı. Rize İkizdere'de taş ocağı yapımına karşı direnen köylülerden Dursun Baş'ın evine dün sabah saatlerinde jandarma baskın yaptı. Baş'ın gözaltına alınma ve arama kararında örgüt propagandası yapmak suçlaması yer aldı.
C H P Milletvekili Mahmut Tanal, polis intiharlarının araştırılması için önerge verdi. Önergenin gerekçesinde son bir ayda yirmi polisin intihar ettiği vurgulandı. Emniyet Teşkilatı'nda terfilerin ve atamaların siyasi ilişkilere göre şekillendiğine dikkat çekildi. Danıştay onuncu Dairesi Halkın Kurtuluş Partisi'nin açtığı davada toplantı ve gösteri yürüyüşlerinin vatandaşların günlük yaşamını zorlaştırmayacak şartına bağlanmasını hukuka aykırı bularak iptal etti. Manisa Barosu Başkanı Ali Arslan, Soma davasında sanıklara verilen ödül gibi cezaları temyiz edeceklerini söyledi. Arslan'ın verdiği bilgiye göre Can Gürkan daha önce beş yıl kapalı cezaevinde kalmış ve yattığı süre dikkate alınarak tahliye edilmişti. Davada şimdi yirmi yıl ceza verildi. Cezaevinde geçirmesi gereken ceza tutarı ise yedi yıl. Bunun beş yılını yatmış durumda. Geriye iki yıl kalıyor. Covid on dokuz nedeniyle izinli olma durumu ortadan kaldırılırsa da Can Gürkan iki yıl açık cezaevinde kalacak. Covid on dokuz haberleriyle devam ediyoruz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, on sekiz yaş üstü yurttaşlarının yüzde ellisinin aşılandığını duyurdu. Sağlık Bakanlığı illerde yüz bin nüfusa karşılık gelen vaka sayılarını açıkladı. İstanbul, Ankara ve İzmir'deki vaka sayıları düşerken Kars, Bolu ve Gümüşhane ise en çok vakanın görüldüğü iller oldu. İstanbul İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, İstanbul'da altı buçuk milyon kişinin aşılandığını, geriye üç milyon kişinin kaldığını belirtti. Memişoğlu, bunu da Temmuz'un ilk haftasına doğru bitirmiş olacağız dedi. Rusya'nın başkenti Moskova'da yeni bir koronavirüs varyantı keşfedildi. Bilim insanları ülkede vaka sayısının artışından bu varyantı sorumlu tutuyor. Moskova Belediye Başkanı salgının durumu hızla kötüleşiyor dedi. Sırada ekonomi haberleri var. Ziraat Bankası Genel Müdürü Alparslan Çakar, Demirören'e verilen yedi yüz elli milyon dolarlık kredinin geri ödenmediği yönündeki iddialarla ilgili açıklama yaptı. Çakar, kredinin geri ödenip ödenmediğine ilişkin bilgi vermezken bu firmanın kredileri an itibariyle canlı hesaplarda izleniyor demekle yetindi. DİSK'in yaptığı araştırmaya göre yirmi üç milyon olan yoksul sayısına bir yılda yedi yüz bin kişi daha eklendi. Türkiye'de yoksulluk oranı yüzde yirmi dokuza ulaştı. Dış politika ve dünyadan haberlerle devam ediyoruz. Beyaz Saray, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A B D Başkanı Biden görüşmesinde iki ülkenin Kabil Havalimanı konusunda mutabakata vardığını açıkladı. Rusya, Türkiye'nin Azerbaycan'da askeri üs kurmasını kendilerini güvenlik önlemi almaya zorlayacak bir hamle olarak değerlendirdi. Kremlin'den yapılan açıklamada Moskova'nın gelişmeleri yakından takip ettiği belirtildi. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin raporuna göre dünya üzerinde şiddet ve insan hakları ihlalleri nedeniyle yaşadıkları yerleri terk edenlerin sayısı seksen iki milyonu aşarak en üst seviyeye ulaştı.
Nijerya'da bir okula düzenlenen saldırıda en az seksen öğrenci kaçırıldı. Bir güvenlik görevlisi öldürüldü. Mayıs ayında da Niger eyaletinde silahlı kişiler yüz otuz altı öğrenciyi kaçırmıştı. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Eşit Haklar İçin İzleme Derneği ve Kısa Dalga Medya ortaklığında hazırlanan Yasaksız Meydan'ın sezon finali bölümünde İrem Afşin'in konuğu ya Kanal ya İstanbul Koordinasyonu üyesi Kemal doksan yedi oldu. doksan yedi, kanala karşı protesto eylemlerinde yaşadıkları hak ihlallerini anlatıyor. Kısa Dalga nokta net adresimizden dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.